U23 Avrupa Şampiyonası'ndan geldik daha yeni. Güzel bir şampiyona geçti bizim için. Güzel bir savaş verdik ve ödülümüzü de aldık. Türkiye zirvenin en üstünde. Bayrağımızı dalgalandırdım. Bu benim için çok gurur vericiydi. Şimdi önümüzde Büyükler Avrupa Şampiyonası var ve hazırlıklara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Teknik ekibimizle, arkadaşlarımızla, ablalarımızla beraber. Hedeflerimiz büyük. İnşallah bu derecemi, bu güzel başarımı oraya da taşımak istiyorum. Güreşe 12 yaşımda başladım. Beni teşvik eden babamdı. Babam da güreşçi ve ailecek güreşçiler, yani amcalarım falan da. Babam kardeşimin güreşçi olmasını istiyordu, erkek kardeşimin, ama nasip de yani ben oldum. Kime niyet, kime kısmet.
Uzay boşluğunda uzuyorken zaman, galaksiler arasında yol var zaman. Üstüne bir gelsin.
İlk önce annem istemiyordu güreşe gitmemi, karşıydı. Bu bayağı bir sürdü aslında birkaç sene boyunca. Ama ben derece aldıkça, bayrağımızı dalgalandırdıkça annem de bu ön yargıyı kırdı ve şu an o da en büyük destekçilerimden birisi.
Rahatım tatlım tatil gibi kafa kalmadı sağ Hatun taş gibi fiziği de kuantum. Tüm dünya mahallem başkent Kartul. Yoruldum gurbetin hasretinden. Olsasın sen baba hasretlik hep. O.